Görüyor musun? Bunlar programdan programa, kanaldan kanala geziyor. Artık Allah da gaybı bilmez diyen adamın hala bizim millette bakalım öbür laflarını bir dinleyelim ne diyor diyor. Ya bunu diyen adamın öbür lafı dinlenir mi? Allah Allah. Ya hala bizim millet meraklılık yapıyor. Yani gavur olmak istemiyorsanız kaşınmayın. Bunları dinlemeyin ya. Allah bilmez diyen adam dinlenir mi ya? Durum bu. Yaşar Nuri ne yapmış? He? Yine der orada Yaşar Nuri yaz çıkıyor diyor. Ya ne çıkıyor da? Mesele var şimdi. Mesele ne? Cuma namazını inkar etti. Onu sen çoktan etti onu. Cuma farz değil dedi falan. E, Cuma farz değil dedi ve onu boş ver şimdi. Esas ne diyor? Ya diyor ki onu da ne yazarsan çıkıyor bilmiyorum. Onun sesi hazır değil. Kusura bakmayın daha stüdyo kuramadık buraya. Tek başımıza çalıp oynuyoruz burada. Yok, malzememiz yok. Kemaletten kemalat olmaz. Bizim garip kuraba burada işte. Biri basıyor, biri çalıyoruz. Teknolojimiz yok yani. Pa- para yok. Anladın mı? Senle ben işte burada. Necip Fazıl'ın dediği gibi iki tane garip kuraba kalmışız bu, bu ehl-i sünnet meselesinde. Öbürleri bütün televizyonlarda cirit atıyor. Kurmuşlar sabaha kadar göbek atıyorlar. Diyor ki zina diyor, anlatır mısınız diyor o kadın kadıncağız. Efendim zina meselesinde diyor. Oo diyor innehu kâne fâhişeten ve makta ve sâ sebîlâ, fuhuş, kötü, buz, gazap, lanet Allah diyor. Çok büyük bir şey diyor zina ya. Ama diyor böyle her önüne gelene diyor zina demeyin diyor. Nasıl diyor? Ya karşılıklı rıza varsa diyor, alan razı, veren razı diyor, zina olmaz diyor. E ulan bütün kerhaneler böyle o zaman. Hiçbir şey zina olmaz. Ya iki şahidi de bıraktık. Adam hani aldım kabul ettim, evlendim, evlenme kabul ettim. O da yok yani. Razıysa diyor, birbirinden razıysa diyor, efendim bu zina olmaz diyor. Demek nasıl olacak? Adam kerhaneye gider de kadın e, yani müstehcen kaçacak biraz ama Ersin amca var, Bircan Eresin amca, neyse o da öbürlerindedir. Hapiste onunla beraber yattım kırk gün. Eresin otelin sahibi. Allah selamet versin. Ondan dinledim yani dedi. Adam gitmiş diyor, umumhaneye diyor. Kadını çok zorlamış falan da kadın da ya al paranı da geri çık git demiş, biliyor musun? Bu da demiş biraz esnaf ol ya.
Yani şimdi demek ki Yaşar Nuri'ye göre burada kadın istemedi, parayı da geri verdi, bu zina oluyor. Öbür türlü zina olmuyor. Razı çünkü. Parayı da geri vermezse bir şey yok. Diyor ki karşılıklı rızayla diyor, hani sokakta görüştün, otele götürdün. Karşılıklı rıza zina olmaz diyor. O Şiaların kıydığı müte falan diyor. Zina olmaz diyor ya. Sakın diyor bunlara zina deme. Zina olur. Zina ne zaman olur biliyor musun diyor. Arada nemalanan varsa diyor. Anladın şimdi? Arada yani bir nemalanan varsa, bunu satan alan varsa o zaman zina olur diyor. Geri kalan diyor birisi para işi girmiyorsa devreye diyor, karşılıklı rıza diyor, gidin internette dinleyin işte. Ee, Show T V'de yapmış yani, gizli kayıt değil. He? Zina meshetmek mi? Aa, öyle yazınca çıkıyor. Sesinden yani duyarsınız. Yani şimdi kardeşim dini maskaraya çevirmişler, oyuncağa çevirmişler. Ayetler, hadisler, müçtehitler hiç devre dışı kalmış. Devre dışı kalmış. Ya nasıl iştir bu ya? Biri ifrat, biri tefrit. Bu diyor ki hiç şahide de lüzum yok. Şahide de lüzum yok, akde de lüzum yok. Razılık varsa zina olmaz diyor. Öbürleri de diyor ki akit de yapsan, iki şahit de olsa nikah olmaz diyor. Bak, iki şahitle de nikah olmaz. Neden? Mahalleye ilan edeceğim diyor.